Önerge hakkında konuşmak isteyen İstanbul Milletvekili Arzu Erdem. Buyurun Sayın Erdem.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, bazı kanunlarda ve üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılması hakkında kanun teklifinin dokuzuncu maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletini ve sizleri saygılarımla selamlıyorum. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarının ardından Pençe Kartal ve hemen ardından Pençe Kaplan operasyonlarıyla şanlı şerefli Türk ordusu yine bir destan yazmakta. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin ve muzaffer eylesin. Buradan şunu belirtmek isterim. Son terörist öldürülene, öldürülene kadar, son silah kırılana kadar terörle mücadele kahraman ordumuz tarafından yürütülecektir ve uzantılarıyla da mücadele yürütülecektir. Ayrıca nasıl ki Afrin'e Türk bayrağı dikilmişse Kandil'e de Türk bayrağı dikilecektir. Buradan bunun altını çizmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, on dört Haziran tarihinde Bingöl'de meydana gelen ve Malatya, Elazığ, Erzurum, Erzincan, Muş ve Diyarbakır'da hissedilen beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremde zarar gören herkese buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hayatını kaybeden korucu kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, söz konusu kanun teklifiyle milletimizin çeşitli alanlardaki hizmet sunumlarına günümüz teknolojisinin verdiği imkanlar doğrultusunda güvenle ve daha kolay erişiminin sağlanması, iki bin yirmi yılı içerisinde yedi ilimizi etkileyen üç deprem afetinden etkilenen afetzedelere yardım edilebilmesi, üç bin iki yüz bir sayılı kanun kapsamında aylık alan vatandaşlarımızın aylıkları kesilmeksizin yurt dışında yarı zamanlı çalışabilme imkanının sağlanması, ilgili mevzuat kapsamında ödenmeyen çek bedellerine ilişkin borçlunun ödeme imkanının, alacaklının da tahsil imkanının güçlendirilmesi gibi on iki farklı kanun ve kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılması amaçlanmaktadır. Böylelikle milletimizin ihtiyaç duyduğu kanuni düzenlemelerin hayata geçirilmesi öngörülmektedir. Değerli milletvekilleri, burada engellerimizle ilgili hassasiyetlerimizin üzerinde durmak istiyorum. Bugüne kadar da dile getirdiğimiz gibi özellikle engelli kardeşlerimizin, tüm engellilerimizin hayata tutunmaları için, toplum hayatında var olmaları için desteklenmeleri gerektiği bir gerçek. Tabii bununla ilgili birçok düzenleme yapıldı ve yapılmaya da devam edecektir mutlaka. Çünkü engelli kardeşlerimiz aslında bizim aynamız. Biz de aynaya baktığımızda ne yaptığımızı hepimiz tekrar tahlil edebiliriz. Engelli kardeşlerimizin sayılarına göre kendi alanlarında Atama yapılması noktasında özellikle projeksiyonun sağlıklı yapılması, planlamanın da titizlikle yapılması gerektiğini buradan tekrar vurgulamak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler engelli kardeşlerimizin toplum hayatında varlıklarını sürdürmeleri için engelli istihdamının önemini her zaman vurguladık, vurgulamaya da devam edeceğiz. Çocuklarımızı yetiştiren, bu anlamda geleceğimizi temin eden öğretmenlerimizin tamamına buradan selamlarımı, saygılarımı göndermek istiyorum. Ama bilhassa engelli öğretmenlerimizin talebini de tekrar buradan belirtmek istiyorum. Ee, yaklaşık üç bin beş yüz olan engelli öğretmen, e, atanamayan engelli öğretmen sayısı yapılmış olan çalışmalarla birlikte bugün dört yüz elliye kadar düştü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu, takvi-, açıklamış olduğu takvimde bugün iki yüz elli, iki yüz öğretmen ataması daha yapılacak bu dönem. Ve bu tabii çok sevindirici bir haber. Bu açıdan Milli Eğitim Bakanlığımıza ben teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Geride kalan iki yüz elli öğretmenimiz var, engelli öğretmenimiz var. Onların da sesini buradan tekrar duyurmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, iki bin on sekiz yılı içerisinde E K P S S sınavına girmiş ve yüksek puan almasına rağmen hala atanamamış engelli kardeşlerimiz var. Bir an önce alım yapılmazsa puanları yanacak ve tekrar sınava girmek zorunda kalacaklar. Yeni sınav dönemi gelmeden üç atama talep etmektedirler. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Milletvekillerinin ve benim doğal olarak hepimizin görevi aslında Türk milletinin gecik, çözümü geciktirilmiş sosyal sorunlarının çözümüne derman bulmak. Ve gerçekten siyasi kısır çekişmeler bir tarafta, yapılması gereken çalışmaların hepsini el birliği içerisinde yapmamız gerekiyor. Hele hele hassasiyet burada engellilerimizse, hepimizin hassasiyeti ise, bizim aynamızsa mutlaka ki hepimiz elimizi değil gövdemizi taşın altına koy-, koyacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.